Lazım değil.
Aha! Kaç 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 kaç.
Allah!
Çabuk. Ne oynuyoruz oğlum?
<laughs> Kızgın öğretmen!
Evet, bugün kızgın öğretmen oynuyoruz. Bakalım bizi ne tür maceralar bekliyor.
Ben başlayacağım.
Hep birlikte oynayıp göreceğiz.
Dur, o gitsin.
Nereye gidecek o?
Şimdi o ele o.
Ona yakalanmamamız lazım galiba, değil mi oğlum?
Evet. O, halıların altında anahtar var. Sakın görmesin. Değil mi?
Halının altına anahtarı kim koymuş acaba?
Oh.
Evet, öğretmenimize bir şaka yapacağız bu bölümde. Çok heyecanlıyım. Bakalım yakalanmadan şakamızı yapabilecek miyiz?
Hop. Hop. Jackson sonra da altına kapatacağım.
Şimdi ne yapacaksın?
Sonra da evet.
Üstünü kapattın.
Sonra da kaçacağım. Sonra da eli batacak. Sonra da eline yara olacak. Değil mi?
Ama çok kötü bir şey değil mi bu oğlum?
Hı hı, çok kötü bir şey. Ama biz şaka yapıyoruz. Bu çünkü bir oyun.
Sadece oyun olduğu için böyle yapıyor. Yoksa normalde böyle şakalar yapmıyoruz değil mi oğlum?
Hı hı.
Evet, bakalım.
Bak.
Kızgın öğretmen gazete okumaya gelecek mi? Aa, çok canı yandı. Çok çok canı yandı. Ege, evet, bu bölümü geçtik.
<laughs> Şimdi de onun çorba.
Bakalım bu bölümde bizi ne tür maceralar bekliyor?
Bak yemek yapmış.
Yemek yapmış kendine, evet.
Sonra da tuzu dökeceğiz.
Tuz mu dökeceğiz?
Evet. Tuz dökeceğiz biz. Sonra da o midesini bulanacak. <laughs>
Hadi bakalım.
Ama bir anahtar var burada.
Mavi kilit var. Hani mavi anahtar yok. Mavi kilit koymuş. Ne yapacaksın? Nasıl gireceksin içeri? Pencereden girmeye çalış bence.
Pencereden.
Bakalım.
Ama hem de televizyonu kıracağım. Televizyonu kıracağım. Çekiç. Del.
Televizyonu niye kırıyorsun oğlum?
Olsun. Yine de kıralım.
Çok yanlış şeyler yapıyorsun Ege.
İzleyemesin. Yine de izleyemesin.
Mutfağı bul bakalım.
Mutfak.
Burada mı? Burada.
Evet, öğretmen kitap okuyor galiba.
Öğretmen kitap okuyor.
Çabuk çabuk geliyor galiba. Çabuk.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Çabuk. Oldu mu şimdi?
Oldu kaç. Kaç. Aç. Sonra da buradan buraya git. <laughs> Hile yaptım. Şuradan çık yukarı. Açma sakın. Açma.
Öğretmen geldi. Yemeğini karıştırıyor bakalım. Oo, çok kötü diyor.
Bu birisi kustu.
Oğlum. Niye öyle yaptın öğretmene?
<laughs> Şey, ama bu oyun.
Ama öyle yapılmaz ki. Çok yanlış.
Şimdi de televizyonu kırıldı kırınca.
Üçüncü bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Televizyonu kıracakmışız galiba. Ege öyle söyledi. Bakalım bizi neler bekliyor. Kendi programını izliyor galiba. Çok mutlu.
Şimdi kaç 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 kaç. Ama abi kilit koymuş buraya. Ama
<laughs> Kapıyı niye çalıyorsun? Gelip yakalayacak seni. Kaç oradan çabuk.
<laughs> dur televizyonda bitsin.
Çabuk kaç.
Televizyon.
Çıktı odadan, kapıya geliyor. Çık oradan çık. Gir oradan içeri hemen. Çabuk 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 çabuk. Aferin.
Çekin. Televizyonu kır kır. <clears throat> Kırdım.
Kaç, yakalarsa seni var ya, sana çok büyük ceza verir seni yakalarsa. Niye kırıyorsun televizyonunu?
Kaçtım.
Bakalım kızgın öğretmen televizyonunun yanına gelip görecek mi televizyonunu?
<laughs>
Çok sinirlendi var ya, bizi yakalarsa çok kötü cezalar verecek bize Ege.
Geçtik bu bölümü.
Şimdi ne var?
Şimdi de elbiseyi keseceğiz.
Hadi bakalım.
Tamamdır. Şimdi tamam. Bak. Bu elbiseyi keseceğiz.
Oo, elbiseyi çok seviyor galiba.
Bu elbiseyi kesmemiz lazım.
Neden kesiyoruz ki onun elbisesini?
Yoksa bu bölümü bitiremiyoruz.
Öyle mi?
Evet. Hemen gidelim gidelim. Ama bu sadece bir oyun yani. Değil mi?
Gerçekte kesinlikle elbise kesmiyoruz değil mi?
Au!
Oo, oraya tuzak koymuş.
Kesiyoruz. Kesiyoruz.
Hayır, gerçek hayatta elbise kesilmez oğlum.
Ama bu sadece bir oyun.
Evet, oyun olduğu için kesebilirsin. Evet babacığım. Gerçekte böyle elbiseler falan kesmiyoruz kesinlikle değil mi oğlum?
Evet. Şimdi de hemen makası bulmam lazım.
Nerede acaba makas?
Üst katta değil. Alt kat.
Alt katta mı?
Hadi bul bakalım.
Nerede?
Bilmiyorum nerede. Dikkat et sakın. Yakalanma bak. Çok kızdırdın zaten öğretmeni.
Buradan. Sonra bunu buradan. Ay burası bu oda. Kapat. Aa, burada içecek varmış. Şu içeceği içelim de canlarımızı doldursun.
Öyle mi?
Evet, canımızı dolduracak bu.
Aa, gerçekten doldurdu. Biraz hak verdi sanki.
<laughs> Biraz hak verdi bana. Dur bakayım.
Hadi bul şu makası artık.
Makası.
Öğretmen gelecek.
Alt kata. Buradan gidelim. Direkt.
Hayır. Oğlum makası bul, makası.
Makası bulacağım da başka yerde o.
Nerede?
<laughs>
<laughs> Aynadan kendine mi bakıyorsun sen?
Üst katta değil, değil mi?
Makas alt katta dedin, üst kata çıktın oğlum.
Üst katta. Kası.
Nerede bu öğretmen?
Aa, içecek var. İçecek. <clears throat>
Oo, gene doldu hakların. Ama hala makası bulamadın oğlum. Ege makası arıyor ama bir türlü bulamadı. Acaba nerede makas? Ben de çok merak ettim. Kızgın öğretmen bizi yakalarsa çok kötü olacak.
Burası müzik aleti.
Müzik odası mı burası?
Burası müzik aleti.
Evet.
Burada.
Aha, makası bulduk. Evet. Elbise nerede oğlum? Çabuk.
Elbise.
Sakın öğretmene yakalanma. Dolaşıyor bir yerlerde ama nerede bilmiyorum.
Burada. Tamam.
Bunda mı?
Evet.
Evet.
Kes. Kestim.
Kaç çabuk, gelirse var ya perişan eder bizi.
<laughs>
Kaç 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 kaç.
Aşağıdan kaçayım. Ama elbisenin üstünü göreceğiz. Mahvettik. Sonunda. Mahvettik değil mi?
Elbisesini de niye kestik ya? Biz çok zarar veriyoruz. Çok yanlış şeyler yapıyoruz oğlum.
Ama sadece bu bir oyun.
Oyun olduğu için sadece, değil mi?
Evet. Oyun olduğu için.
Oo, çok üzüldü. Aha, alıyor. Çok üzüldü oğlum.
<laughs> Bu bölümü geçtik.
Evet, devam et bakalım. Bir sonraki bölümde bizi ne bekliyormuş? Çok merak ettim. Sen ne karıştıracağız acaba?
İki tane bir bardak yapacağız. Sonra da karıştıracağız. Hangisi bakacak diye.
Bakalım. Evet, bir içeceği var bunun.
Ama işte.
Bir şey içiyor galiba. Bu içeceğiyle bir şey mi karıştıracağız biz?
Hayır, bardakla karıştıracağız. Kaç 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 kaç. Kaçıyorum değil mi?
Evet oğlum.
Kaç. Kaç. Eve geç. Heh.
Aa, kapan koymuş oraya, dikkat et.
Ama bir elbiseyi kestik biz. Gene de lazım değil.
Aha! Kaç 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 kaç.
Allah! <laughs>
Çabuk.
Ya bu yerden çıktı. Bu yerden çıktı ya.
Sakın yakalanma oğlum. Yakalanırsan var ya, perişan eder bizi.
Peşin.
Çok zarar verdin çünkü sen ona.
Çok zarar. Bahçeye çıkıyor.
Dikkat et.
Bahçeye çıkıyor. Bahçeye, bahçeye. Ha, burada bardak var.
Seni arıyor galiba.
Burada, burada. Burada bardak var. Şimdi de bu bardağı koltuğun koyacağız. Koyduk. Sonra da onun içine bir şey koydum. Koltukta duracak, pis olacak.
Oğlum öbür bardağı almadın.
Öbür bardağı da alacağız. Bilmiyorum ki. Almadım ben.
Bardakları değiştirmedin. Öbür bardağı alıp onu koyman lazımdı galiba.
Ama bak pastayı aldım.
Pastayı bırak, bardağı al bakayım.
Bardağı alamıyorum. Alamıyorum.
Geliyor galiba. Geliyor, geliyor galiba.
Kaç.
Geliyor. Kaç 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 koşuyor. Bak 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 nasıl koşuyor. Kaç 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 kaç. Dışarı çıkman lazım oğlum. Yakalanacaksın çabuk. Nasıl koşuyor? Bak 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 bak. Ellere bak. Seni arıyor. Kaç. <laughs>
<laughs> Au.
Evet, 3 bölümü geçtik arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter babacığım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümlerde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone unutmayı unutmayın.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.